Bu nasıl bir gidiş ise karanlık bir gidiş bıraktın ardından. Her doğan güneşi yalancı olan, daha ay inmeden yeryüzüne bana yaşatacak hikayelerinden'mi yoruldun? Üstelik yakamozlar bile hazırdı mehtap düştüğünde ellerimize. Şimdi sen gidişinle yüreğimin coğrafyasında kim bilir nerelere gömdün kendini. Kazmasız, küreksiz, kefensiz gözlerin açık. Gözlerimin yaşı sulamaya yeter mi sanıyorsun duasız toprağını? Oysa ben seni hayatımda hep maviye yakıştırmıştım rengini. Şimdi hangi en kutsal asa maviye çalan rengini geri verir hayatıma? Senle yaşadığım anıların üzerine serilen mübarek bir Kabe örtüsün sanki. Simsiyahsın. Ama canımın mübarek cennet çekmesi gibisin hala içimde. Kahrımdan yokluğunda kaderimin isyanları doluyor o an gözlerime. Ve adını her söylediğimde gözlerinden düşen bir zemzem suyu oluyorsun. Rahman'ın cemresi gibi vakitli vakitsiz nasıl da içime, içime akıyorsun.
Ah yaramı yarım bırakan gönül sızım, aşk hırsızım. Sen benim ömrümü çalan hayırsızım, vefasızım. Ah yaramı yarım bırakan gönül sızım, aşk hırsızım. Sen benim ömrümü çalan hayırsızım, vefasızım.
Ah benim yaramı yarım bırakın. Ben günahsızım. Sen gönül sızım, aşk hırsızım. Şimdi sabrımın en köşesinde seni unutmaları ezberletiyorum yüreğime sabahları devirerek. Sen ömrümden çalarken ben daha o gece söktüm ellerim kanayarak akrep ile yelkovanlar içimde. Üstelik de takvimleri bile fırlatıp attım gördüğüm her yerde. Gidişinin, günlerinin, aylarının hesabını tutmasınlar diye. Şimdi yüreğimin menzilinde seni anlatan binlerce cümlelerin küsuratı var. Şiirlerimin her kelimesinde defalarca öldürmek istiyorum adını. Kör olası o gülüşün gelince birden gözlerime ve ne hikmetse nefret edemiyorum senden işte. Çünkü bir gülüşünle bin hayat doğuyordu sanki o an dudaklarında. Hiç yaşanmamış taze sabahlar gibi. Ve kaç küfür yeniliyordu dilimde bir gülüşüne. Sen aklımdan salına salına geçerken. Artık bu böyle olmayacak. Şimdi son bir şiir olup kağıtlarda sana veda zamanı çoktan geldi de geçiyor belki. Kurtulmalıyım sensiz bu zifiri karanlıktan. Hiç ummadığım bir sabahta belki bir kadının adı yakışır yine dudaklarıma. Kalemimi de sana bırakıyorum gönül hırsızım. Ya kırarsın bir yerlerde ya da öpüp saklarsın ben aklına her gelişinde. Elveda sevdiğim. Elveda. Elveda.
Ah yaramı yarım bırakan gönül sızım, aşk hırsızım, sen benim ömrümü çalan hayırsızım, vefasızım. Ah yaramı yarım bırakan gönül sızım, aşk hırsızım. Sen benim ömrümü çalan hayırsızım, vefasızım. Ah yaramı yarım bırakan gönül sızım, aşk hırsızım. Sen benim ömrümü çalan hayırsızım, vefasızım.